Merhaba arkadaşlar, Triton TV'ye hoş geldiniz. Ben Ali.
Ben Tarık.
Hangi Tarık?
Cebeli Tarık.
Oo!
<laughs>
<laughs> Dayımla birlikte Kadim Metro serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dayıcım bu 6. bölüm mü bu? Yalnız tüneller...
Oo, daha yeni başladın. Ne ara 6'ya geldin?
Abi tüneller çok hızlı gidiyor ya.
Ya çok hızlı ilerliyor. Valla ben bu kadar hızlı beklemiyordum.
Aynen ben de. Şimdi dayıcım, ben en son kılavuz hatları kazdım. Gel sen de. Gel şöyle bir inelim.
Hı hı.
Bu kılavuz hatlar
Her tarafı delik deşik ettim diyorsun yani.
ettim. Ettim. <laughs> Vallahi Allah'a şükür ettim. Gel.
Aa, bu hattı görmemiştim ben.
Görmüyor musun? İşte bu kılavuz hat dediğim bu abi.
Bu bir dakika, bu Yasin'e mi gidiyor?
Abi bu aslında kırmızı hatla birleşen, yani merkezle kırmızıyı birleştirecek olan hat. Yani merkez hattının devamı aslında bu.
Hı hı.
Aha da tam buraya gelecek. Ben buraya bir işaret koyayım. Diyeyim ki bunun ismine yeni merkez dönüş.
Şimdi buradan ikiye ayrılıyor, sağa ve sola.
Aynen. Bu taraf ADŞ'lere giden, ADŞ ve Oğuz'a giden dönüş.
Burası da Yasin'e gidiyor galiba.
Aynen orası da Yasin'e gidiyor. Bunların hepsini kazdım dayı.
Hı hı.
Bunları hep yaptım. Bunları hep düşündüm.
Biz de genişleteceğiz mi o zaman?
Abi şöyle söyleyeyim. Merkeze buradan 100 blok uzaklık var.
Hı hı.
Bizim yukarıyı fener kurmamız lazım.
E tabii şart yani, fener şart.
Fener şart. Hadi gidelim fenerleri kuralım. Geçemezsin dayım öyle. Ölürsün bak.
Oo,
Ölürsün dayım. Tüneller sana mezar olur.
korkutmaz bizi musallat taşı Ali Bey.
Ya bırak.
Ölümü ne seviyoruz? Isengard'ı. <laughs>
Isengard. Şimdi 100 birimse dayıcım.
Evet.
Şuradan bir 20 birim uzağa kursak bu işi kotarırız.
Sen fenerleri de kurdun benim bildiğim kadarıyla.
Şimdi ben fenerleri yanımda getirdim. Daha kurmadım buraya.
Ha, tamam.
Burada yerlerini yapıp üzerine kuracağız.
Aha.
Ki al ben sana şöyle bir atayım. Al şunu da atayım.
Sende Journey Map vardı değil mi?
Bende var abi aynen, sıkıntı yok. Şimdi ben sana ayarlayacağım.
Ha, sen o zaman sen şeyi söyle bana, ben kurayım.
Ben sana koordinatı söyleyeceğim. Sen oradan ayarla. Şimdi dayıcım burası 304.
Tam köprüye gelecek herhalde.
Şöyle 300'den X 300 Z'yi de tamam mı? Eksi 520 530 yapsan olur.
Eksi 530 şurası.
Hı, aynen. Sen oraya bir fener yap. Şimdi oradan
Eksi 295'e eksi 530. Doğru mu?
300 olur ya, fark etmez. Orası bizi kapsar. Sen önemli olan eksi 530'a yapman.
530'a yapayım. Tam ortası buraya olacak.
Aynen. Aynen oraya yapıyorsun dayıcım.
Üste doğru mu yapayım, aşağı doğru mu gidelim?
Fark etmiyor. Biz zaten alttan alacağız ya, sökeceğiz daha sonra feneri.
Şimdi 2, 4, 5,
Hı. Ben de şöyle bir 80 birim boşluk bırakıyordum normal. Yok, 80 bırakıyordum. Ben de şuraya bir tane fener yapayım dayım. Bu da bizi kurtarır buradan.
7, 8,
Aynen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
9.
Tamam. Yalnız bu ikili fener yapılıyormuş. Hiç gördün mü?
Killerken
Abi iki tane feneri yan yana koyarak fener yapabiliyorsun.
Allah Allah.
Aha.
Aa evet evet. Gördüm ya şimdi bak hatırladım sen söyleyince.
Hiç gördün mü? Hı.
Yalnız bu kadar az mı bunların alanı ya? Baksana.
Abi 9'a 9'la başlıyorsun.
Yok yok. İki fener arası. Baksana seninkiyle benimkinin arası.
Evet yakın. Zaten mesafe yakın abi.
Ha.
Hı hı.
Bana bayağı yakınmış gibi geldi. O yüzden sordum.
Ya mesafe yakın abi. Zaten bu dönüşü buradan yapacağımız için sıkıntı yok.
Nasıl gidiyor metro?
Abi beklediğimden hızlı gidiyor biliyor musun?
Bana da öyle geldi.
Aha.
Hani fenerleri koyunca bayağı hızlandırıyor işi.
Yani büyük ihtimal... Aynen. Şimdi arkadaşlar bunu izlerken bayram olacak. Ve bayramda benim çalışmak için çok vaktim olacak. Tatil olduğu için.
Hı hı.
Ve büyük ihtimal ben tünelleri bitirmiş olacağım. Bir dahaki bölüme.
Aynen artık geriye şey kalır, süslemesi falan kalır.
Ha, tünelleri bitirmekten kastım yalnız Murat'a giden taraf bitmeyebilir.
O zaten büyük sıkıntı ya.
Abi çok sıkıntılı.
Ama Murat'ın base'le ilgili de çalışmalarımız var tabii bizim şimdi.
Çalışmalarımızı yaptık zaten, gösterdik arkadaşlar. Aynen, yıkım çalışmalarına başladık.
<laughs>
Şimdi sen acele 2'yi açtım burada. Geleyim dayım yardıma.
Valla bana ilk projeyi çalıştığımızda şey gibi gelmişti. Bayağı uzun sürer gibi gelmişti.
Uzun gelmişti. Yok abi benim biliyorsun. Çöpe atacak vaktim çok. Yanlış oldu dayım. Heh. Aç feneri, bende ingot var.
Süpersin. Şimdi acele.
Oo,
Ne oldu da? Heh.
başarımı aldım.
Aa, fener almamış mıydın daha önce?
Yok.
Dayım hemen bir uyuyayım, kazmaya başlayalım.
Ben iniyorum o zaman aşağı.
İn abi, ben de geliyorum şimdi. Hep bu yatağı kırdığımdan dolayı öldüğüm zaman hep spawn'da doğuyorum.
Aynen. Etki var şu an.
Var. Orada olması lazım zaten.
O zaman ben vuruyorum gazmayı.
Dur sana göstereyim dayım nasıl olacağını istiyorsan veya gel abi.
İlk önce üstleri mi kazıyor? Nasıl?
Aynen.
Biz öyle yapmıştık.
Önce üst iki birimleri kazdık. Şöyle.
Tamam.
Aha. Ben bu tarafı kazayım. Sen öbür tarafı kaz. Bağlantıya kadar giderim.
11 11 miydi?
Nesi 11 miydi?
Aha, şurayı hiza alacağız zaten.
Aynen aynen. Oradan hizalı. Ben zaten o hizayı aldığım zaman şeye kadar kazıyorum. Karşıya kadar. Tüneli bulana kadar. Yalnız senin köprünün tam altından geçiyor biliyor musun?
Aynen. Fark ettim onu. Bizim köprü bir şey olmaz değil mi? Yıkılmaz orada.
Valla bacaklarını yıkabilirim.
Ama o köprü o zaman darmadağın olur. Yıkılır.
Senin köprü GG.
Ben orayı emek emek yapmış idim.
Ya bırak. Dayım bırak.
Emeğe saygı.
Emeğe saygı. Rap vereyim mi bir de? Dayım.
Neyse onun bacağını bir daha yaparız olmazsa ya.
Yok yok, hiçbir şey olmayacak dayı. Köprüye değmiyoruz bile. Biz biliyorsun 50'den geçiyor tünel.
Öyle deme. Alttan statik hesabını statiğini şey yaparsın onun.
Ha. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bizde öyle bir şeyler yok.
Zayıflatırsın.
Yok. Oo, güzel kazılıyor.
Bak köprümü yıkarsın falan Ali Bey, bozuşuruz bak.
Heh. Estağfurullah dayım, hiç yıkar mıyız ya hiç.
<laughs>
Bizden öyle şey olur mu? Aha burada fener etkisi mi gitti diyecektim ki yok, şimdi geldi.
Bir geliyorum köprü yok.
Köprü gitmiş. Köprünün bacağından gitmiş, yarısı yamulmuş. Kepçeleri getiririm biliyorsun.
Kepçe bizim işimiz.
Aynen. Valla merkez bağlantı tünelini.
Peki bu taşları sandığa koyuyor muyuz?
Heh.
Nasıl yapıyoruz?
Evet koyuyorum abi. Ara ara sandıklar yapıyorum. Belki görmüşsündür tünelin içinde.
Aynen. Geçen bir kazarken gördük.
İhtiyacı olanlar aynen. İhtiyacı olan arkadaşlar oradan alabilirler aslında.
Sonra biz burada çalışırken Ali Deniz'de acıktık.
Hı.
Orada bir yemek falan yedik. Masa sandalye kurduk.
Gördüm gördüm. Masa sandalye kurmuşsunuz.
Aynen.
Benim fosil bulduğum yerde. Fosili gördünüz mü?
Neyi?
Abi fosil eklenmiş 1.10'la birlikte.
Ha evet, gördüm gördüm.
Abi çok acayip bir şey ya. Hoşuma gitti benim de. Şimdi şu şalkı.
Güzel ya. Aslında oraları koruma alanı altına alacağım.
Aynen onun etrafını kazıp camla kaplamayı düşünüyorum.
Aynen, doğru, mantıklı. Sonuçta değerli bir şey.
Yani.
Benim gençliğimin dinozorları çıkıyor ortaya.
Ayda dayım. Ayda dayım. Şimdi. Git la git git. Heh. Şimdi şuradan biraz şey alayım. Işık taşı. Sonra dayım tüneli şöyle ikiye bölüyorum.
Ha,
Neredesin?
oradayım.
Tamam gel bir tık daha aşağı gel. Gel yanıma.
Tamam.
Heh, gel şöyle.
İkiye bölüyorsun sonra
Ha, ortaya ışık taşı döşüyorum. Yine ikiye böldüğüm alanları yapıyorum. Gel ışık taşlarını döşeyelim ki yaratık spawn olmasın. Yok yok şöyle yapalım gel.
ben diğer taraftan başlayayım.
Sen arkamdan ışık taşlarını döşe abi. Bak ben şeridi yaptım.
Ha sen aç, ben döşeyim.
Heh.
Yalnız şey, sandık varmış. Ha şurada varmış. Ha dolu.
O dolmuş mu?
Şey yapalım ya, şu üstümüzü bir boşaltalım diyecektim.
Sen bilirsin dayı da sandık yok herhalde.
Var bende, şu an yapıyorum.
Odun var mı? Heh, yap abi. Şöyle bir kılavuz hattı da koyalım.
Aslında bunları koyarken de taşları bir yere, andezitleri bir yere falan koymak lazım.
Onları en son nakliye hattı olacak ya. Burası şimdi ray olduğu için minecart'lara yükleyeceğiz abi. Bizim oraya gönderip ayıracağız.
Ha, chest'li olanları diyorsun.
Aynen. Mantıklı.
Anladım.
Gel. Şu ışık taşlarını vereyim sana.
Hadi o zaman.
Nerede?
Bende vardı biraz.
Sendeki yetmez dayım. 80 blok gideceğiz.
Tamam. Bende 2-3 stack vardı yalnız, söyleyeyim.
Abi bunun içi dolu ya. Ben ışık taşı şalkırım var. Dur ben kazayım. Dur dur dur.
Tamam.
Dur dur. Şöyle bir alayım. Heh. Çünkü bu... Oo bak mesela. Burada sıkıntımız var.
Şey mi çıktı?
Hı hı.
Zombi geliyor üstten.
Gelsin gelsin. Zombi çok gördük biz. Zombi gördük. Lav gördük. Bunları hep gördük dayı.
Vay. Korkutmaz diyorsun ya.
Korkutmaz bizler bunları yani. Bu tünellere de bağlantı yapabiliriz aslında ileride. Gel dayım. Gel dayım. Dayım peş. Adam hızımı alamadı, beni geçti.
<laughs> Hızımı alamadım.
Bazen kömür çıkıyor, yavaşlatıyor. Kusura bakma. Bak oklar gelmeye başladı.
Hop. Vay kardeşim benim ya.
Kardeşimsin.
Beni mi öldüreceksin sen? Ha?
Sen kimsin ya?
Kıyamam ya. Beni öldürüyor.
Sakin gel, bitti.
Oha.
Şimdi burası neymiş? 5. Tamam, buradan 5 birim daha genişleteceğiz dayım.
Ha, diğer hat için.
Aynen. Şimdi şuradan 1. Hoppa, altı boşluk ya bunun. Şunu.
2, 3, 4, 5.
Burası 310. Tamam.
Şöyle olacak işte.
Şuradan olacak. 4 birim abi. 310'a.
4 mü?
Hı.
Orası mı?
Aynen bu hizadan olacak. Dolayısıyla 49'dan olacak. Zaten burası 49. Yani şu yükseklik bizim için ideal. Anladın? Gerek kalmayacak yani.
Hı hı.
Burayı zaten temizleyecekmişiz. Şöyle bir üstünü açayım.
Ben diğer taraftan geleyim yine.
Ben de aynı şekilde geleceğim zaten senin yanına.
Olmazsa kaza kaza.
Şuraları bir temizleyeyim de.
Aslında metro projesi de şey oldu, bir değişiklik oldu, güzel oldu.
Hı. Aynen farklı oldu.
Madeni özleyen arkadaşlar vardı.
Aynen.
Onlar için iyi oldu.
Abi aç canlı yayında kaz diyen arkadaşlar var ya. Aç canlı yayında kaz izleyelim diyorlar.
Bunun ayrı bir seri olması da iyi oldu. Hani sonuçta sadece kazma işlemini görmek istemeyen de arkadaşlar.
Karışmadı değil mi diğeriyle? İsteyenler vardır. Aynen. Şimdi şuradan bir açayım. Bir de ama kazmanın şöyle bir zorluğu var dayım. Kayıt yaparken kazmak çok zor.
Ne bakımdan?
Yani kayıt alırken mesela şu anda çok dikkat dağıtıyor. Normalde oldu mu açıyorum işte ben müziği.
Ha. Ha, evet aynen.
Heh. Müziği açıyorum takır takır takır. Aynen eksi 310.
Zaten tamamını kayıtta yapman imkansız gibi bir şey yani bu kadar blok.
Abi imkansız zaten çoğu tüneli o Murad'a giden veya spawn'a giden tünelleri zaten kayıt dışı kazdım.
Ya Excel bile error veriyor bir süre sonra hani.
<laughs> Error veriyor aynen. Yani Journey Map hayatımı kurtarıyor bu konuda. Yani Excel'den kurtardı beni. Yoksa say say dön dön yap yap çok zordu.
Aynen doğru.
Yani bu proje için hayat kurtardı. Şuraları da bir temizleyeyim.
Burası yine şeye çıktı.
Tünele mi? Abi 49'da olduğum sürece sıkıntı yok.
Aynen.
Kazmamın gücü var değil mi? Aynen. Şu arada cevherler çıkmasa var ya çok tatlı olacak.
O da işin şey tarafı artık.
Aynen. Ya şöyle söyleyeyim. Bir arkadaş şey yazmış yorumlarda. Abi bu kadar kazıyorsun bari 11. seviyeden kaz. Kömür yerine <laughs> diamond bulurdun diye.
O metronun o kadar aşağıda olması da çok iyi değil ya.
Değil değil.
Hani
İnip çıkması çok zor olacak. Ya 50 bence çok ideal.
zor olur.
Herkesin yeri için. Sadece Yasin'de biraz sıkıntı var. O 63. seviyede. Biz genelde 70. seviyedeyiz.
Ha evet.
O 63'te.
Doğru. İlk başta kurulurken biz ona göre kurulmuştuk.
Ve abi altı delik deşik.
Öyle mi?
Yasin'in. Yani
Ha şeyden dolayı.
mesela ölçü aldığım yer yukarıda normal görünüyor. Tamam mı? Altına bir indim, fırın varmış orada.
<laughs>
Yani fırının içine çıkacaktı direkt metro. Artık bir ara Yasin'le şey alacağım, buraya konuk alacağım. Onun bir çıkışını ayarlamamız lazım. Şöyle.
Base'in içinden geçiriyormuş tüneli.
Aslında şey düşün, işte Yasin'e şeyi sormayı düşünüyorum. Hani bir TNT ile patlattı ya.
Aha.
Acaba oradaki yerlerden treni dolaştırabilir miyiz?
Ha olabilir. Ama görüntüyü bozar mı bilmiyorum ki. Hani o biraz daha otantik bir şey yapacağım diyordu ama.
Vallahi bilmiyorum. İşte bakalım. Veya orada bir tepe var. O tepenin içine sokacağım.
Ya bozmazsa olabilir hani.
Şimdi dayım burası Adel'in gibi.
Tabii kafasında ne geçiyor onu bilmediğimiz için.
İşte o yüzden bir konuk alıp onun projeyi bir halletmem lazım.
Hop düştüm.
Aman dikkat. Altı boşluk. Orayı bir dolduralım. Şöyle bir üstümü boşaltayım dayıcım. Yalnız ne kömür çıktı ya. Hakikaten ne kömür çıktı. O yağmur başladı.
Kömürümüz hiç yoktu, iyi oldu zaten değil mi?
Tabi tabi. Kömür şart. Oo, burası komple çukur dayı.
Kömür gibi bakmamak lazım buna. Ben mesela onları zümrüt olarak görüyorum direkt.
Diyorsun az daha dursa zaten biliyorsun elmas olacak. Karbon.
Bir köylüyle değiştirebiliyorsun ya.
Vay dayım. Vallahi ticaret adamı çıktı. Seni <laughs> esnaf kooperatifine yazdıracağım.
Dayı bundan sonra bir büyük projem daha var. Seni de çağırmayı düşünüyorum ona.
Oho.
Beraber yapalım diye düşünüyorum.
Olur.
Hı. Buradan da kadim spoiler olsun.
Spoiler mı?
Kadim metro bittiği zaman.
Kadimde dev projeler bitmez ya.
Aynen. Belki onu kadimin içinde de yapabiliriz. Ama kadimin içinde yaptığımız zaman şöyle bir sıkıntı oluyor. Yarım bırakıyoruz abi.
Arkadaşlar valla ben de ilk kez duyuyorum. Ne acaba?
Aynen. Aslında ben sana söyledim.
Söyledim mi?
He. Bak abi güzel fikir diye.
Abi o kadar çok planımız var ki.
He.
<laughs> Acaba hangisinden bahsediyorsun?
Hangisi acaba? Hadi bakalım. Şuralara bir kazıyım bari. He.
Ha orası kaldı değil mi?
Heh. Burada Enderman'ler spawn oluyor. Çok acayip bir şey. Şimdi dayım.
100 kalmış.
Üstü de al. Dönüşü ayarlayacağım şimdi ben. Şimdi burası mıydı? Aynen 305 burası.
300-500.
300 500 300 500. Enderman bir git. Güzel, bu taraf bir tünele çıkıyor.
Öldürelim ya onu.
Yok abi ya. Sonra başımıza bela olur.
Ha? Şey yaparız ha.
Atarlanır tutarlanır.
Şöyle içeri girip öldürürüz, ne olacak ki?
E tamam yap abi o zaman.
Gel dostum gel.
Gel dostum. Aha. Gel dayım şöyle. Heh. Nereye gitti o?
Nerede o?
Yukarı ışınlandı herhalde.
Ne oldu?
Korktu. Şimdi dayım.
Korktun mu?
Şu dönüşü de bir ayarlayalım da. Oha.
Hayırdır inşallah.
Hayır şimdi şuradan 5 birim. Geldik mi? 1, 2, 3, 4, 5.
Şimdi tam bunun ortası neresi?
Bir delikler var bak şurada. Görüyor musun? Bunlar giden tüneller.
Ha şurada.
Hı.
Beşer mi? Zaten buraya ayarlamışız. Şöyle gelecek bu.
Yok abi. Şundan gelecek.
Ha pardon.
Hı.
Ortası şuydu.
Aynen. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. Aha da burası. 5. Ne oluyor be dışarıda?
Burası zaten 5.
Orası zaten 5 aynen. Oradan bir kenar yolu kaz. Şöyle hafif bir genişlet.
Oba.
Bir o.
Zaten burası tünele çıkmış.
Aynen.
<laughs>
Şöyle bir onar birim geliştirsek yeter şimdilik.
Şu 6 da 6 tüm yolu diyorsun değil mi?
Aynen tüm yolu.
Işık taşları dahil.
Işık taşları hizasından gidecek şekilde aynen.
10 blok geliyorum o zaman.
10 blok genişletelim.
2, 3, 4, 5. Şuraya kadar gelelim işte.
Tamamdır.
Şu üstü de kazıyım.
Aynen. Yani zaten daha sonra burayı kazmaya da şimdi bugün devam etmeyeceğiz ama şimdi dönüşleri yapabilmemiz için burayı temizlememiz lazım.
Aynen.
Burada niye böyle şeyler çıkmış ya? Cobblestone'lar.
Sen koymuşsun galiba onları.
Yo. Aha. Dayım burayı çok mu açtık ya?
Yo, 11 işte.
Şöyle. Ha 600 tamam, pardon, yanlış tarafa bakıyormuş. Tamamdır. Aynısını Ali Deniz'e giden yola da yapabilir misin dayım? Ben köşeyi yapayım.
Tamam. Yeğenim buradan rahat rahat geçsin.
Rahat rahat geçsin.
<laughs>
Aynen, sana gelmesi için yol yapıyoruz yeğenine. Varsa yoksa yeğen zaten. Ah, Ali kim ki? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi şöyle 6'dan bir blok. Şöyle şuradan 2 blok. Bakayım aynen. Kazma bayağı fener etkisi alınca makinalı tüfek gibi maşallah. Şöyle 3 blok. Aynısını da şuradan yapacağız.
6 oldu burası.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Bakayım. Ha, bir tane fazla gelmiş. Tamam.
Sıkıntı yok dayım. Gerçi ölçü olduğu için var da şey yaparız. Blok koyarız. Şurayı da bir alayım.
Nasıl olsa taşımız bol diyorsun.
Abi taş yani bol doğru kelime değil bence.
<laughs>
Hani bu yağ bulma olayı var ya Arapların.
Bol bol süreriz diyorsun yani.
Aa, sen ne diyorsun dayım? Güreş bile yaparız. Şimdi şunlar dönüşler. Aynen. Şöyle dönüşlere şeyler yapıyorum dayım. Şöyle belli olsun diye genelde.
Oval mi? Hafif.
Oval yapıyorum aynen. Ve rayı iyi döndürebilmek için. Çünkü bazı yerlere giderken ayrılacak raylar. Burası tamam mı? Doğru mu buradaki ölçü? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam. Şimdi 1, 2, 3, 4. Dur şuradan. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Burası da mağaraya çıkıyor.
Güzel. Bizim yolumuzu kolaylaştırıyor o zaman.
Şurayı bir alalım.
Hop.
Ondan sonra
Burası da tamam herhalde.
tamamsa sıkıntı yok dayım. Şurayı da bir ovalleştireyim.
Heh. Aynen bitti burası da.
Süpersin dayım.
Şuraları da dolduralım.
Hani o kırık dökük yaptığımız yerleri doldurursak ileride sıkıntı yaşamamak için.
Orası ne? Ha, açık mı kalmış?
Neresi?
O doldurduğun yer.
Yo yo, burayı doldurmuyorum abi. Burası oval dönüş.
Ha ha, dönüş dediğin yer, tamam.
Aha. Şimdi şuraya bir blok. Aynen. Über dayım.
Tamam.
Şuraya da bir tane torç.
Şurası da kaldı ama artık
Neresi?
böyle devam edecek.
Tabii buradan devam edecek. Bu taraftan Ali Deniz'e, bu taraftan Yasin'e devam edecek.
Tamam, süper oldu.
Aynen, süper oldu aynen dayım. Eline sağlık dayım. Yardımın için sağ ol.
Ne demek, her zaman.
Ara sıra beklerim kazmaya.
Her zaman, her zaman.
Aynen. Arkadaşlar bir izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.